Bir zamanlar çok güzel bir orman varmış. Bu orman rengarenk çiçeklerle doluymuş. Kırmızı çiçekler, mavi çiçekler, sarı çiçekler hepsi bir arada açarmış. Ağaçlar uzun ve yemyeşilmiş. Yaprakları rüzgarda hışırdar, sanki sır fısıldarmış gibi. Güneş dalların arasından pırıl pırıl parlar, yerde küçük ışıltılı noktalar oluştururmuş. Bu ormandaki her şey mutlu ve huzurluymuş. Yaşamak için harika bir yermiş. Hayat ve neşeyle doluymuş. Hava tatlı tatlı kokarmış. Bal ve sabah çiği gibi. Bu tüm dünyadaki en şen ormanmış. Bu mutlu ormanda minicik bir serçe yaşarmış. Adı Cıvıl'mış. Cıvıl çok neşeli bir kuşmuş. Yumuşacık kahverengi tüyleri ve parlak meraklı gözleri varmış. Her sabah uyanır ve mutlu bir şarkı söylermiş. Cik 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 şarkısı güneşi selamlarmış. Rengarenk çiçeklerin arasında uçmayı çok severmiş. Bir büyük yapraktan diğerine hoplar zıplarmış. Cıvıl ormandaki tüm arkadaşlarını çok severmiş. Kelebeklerle oyunlar oynar, meşgul arılarla konuşurmuş. Kahkahaları ağaçların arasından çalan minik çanlar gibiymiş. Cıvıl'ın en sevdiği şey keşfetmekmiş. Her gün onun için yeni bir macera demekmiş. En uzun meşe ağacının en yüksek dalına uçarmış. Oradan tüm ormanı görebilirmiş. Nazikçe akan pırıl pırıl nehri görürmüş. Arkadaşlarının mantar evlerinin yakınında oynadığını görürmüş. Ne güzel bir dünya diye neşeyle cıvıldarmış. Ormanın her köşesinde keşfedilmeyi bekleyen özel bir sır olduğuna inanırmış. Cıvıl her zaman yeni bir sürprize hazır, her zaman büyülü bir şeyler bulmaya hazır olurmuş. Güneşli bir sabah, Cıvıl daha önce hiç görmediği bir orman kısmını keşfetmeye karar vermiş. Bu kısım fısıldayan şelalenin yakınındaymış. Buradaki ağaçlar çok yaşlı ve bilgeymiş. Kökleri kalın ve düğümlüymüş, yaşlı hikaye anlatıcılarının elleri gibi. Çiçekler özel desenlerle büyürmüş, güzel bir halı gibi. Cıvıl biraz heyecanlı ve minicik de olsa gergin hissediyormuş. Dikkatlice uçmuş, büyük yeşil eğrelti otlarının arkasına ve yosunlu taşların altına bakmış. Bugünün özel bir gün olduğunu biliyormuş. Bunu küçük kanatlarında hissediyormuş. Küçük serçemiz için harika bir macera başlamak üzereymiş. Cıvıl yosunlu bir yolda hoplarken eski bir ağacın kökünün altında parlayan bir şey görmüş. Güneş ışığında ışıl ışıl parlıyormuş. "Oo, o da ne?" diye kendi kendine cıvıldamış, merakı giderek artıyormuş. Parlak bir taş ya da bir çiğ damlası değilmiş. Başka bir şeymiş. Altın rengindeymiş. Daha yakına uçmuş, küçük kalbi heyecandan hızlı hızlı atıyormuş.
Nesne uzun ve inceymiş, yumuşak toprağın yarısına kadar gizlenmiş. Çok eski ve çok özel görünüyormuş. Cıvıl hayatında böyle bir şey görmemiş. Bir hazineymiş, buna emmiş. Minicik gagasıyla Cıvıl nesneyi nazikçe yerden çıkarmış. Bir flütmüş. Altından yapılmış güzel, eski bir flüt. Üzerinde dönen yapraklar ve minik çiçekler gibi güzel desenler oyulmuşmuş. Kanatlarında parıldıyor ve ışık saçıyormuş. Cıvıl onu dikkatlice tutmuş. Sıcak ve büyülü hissettiriyormuş. Bu flüt kime aitmiş? Buraya nasıl gelmiş? Cıvıl sorularla doluymuş. Etrafına bakmış ama kimse yokmuş. Sadece o ve gizemli altın flüt, bilge yaşlı ağacın altında oturuyorlarmış. Cıvıl meraklı küçük bir kuş olduğu için flütü çalmayı denemeye karar vermiş. Derin bir nefes almış ve nazikçe içine üflemiş. Güzel bir ses çıkmış, yumuşak, tatlı bir notaymış, bir damla bal gibi ama sadece bir şarkının bir parçasıymış. Flüt küçük bir melodi çalmış, sonra durmuş. Cıvıl tekrar tekrar denemiş, daha sert üflemiş, daha yumuşak üflemiş. Ama flüt sadece aynı kısa bitmemiş melodiyi çalıyormuş. Güzel bir melodiymiş ama eksik geliyormuş, sonu eksik bir hikaye gibi. Cıvıl biraz üzülmüş. Melodi çok güzelmiş ama bütün değilmiş. Tam bir şarkı olmak için daha fazla notaya ihtiyacı varmış. Bu flüt mutlu bir şarkı söylemek istiyor diye düşünmüş. Ama gerisini unutmuş. Şarkıyı tek başına tamamlayamayacağını biliyormuş. Melodi bir bulmacaymış ve elinde sadece ilk parça varmış. Cıvıl yardıma ihtiyacı olduğunu anlamış, arkadaşlarına ihtiyacı varmış. Orman bilge ve nazik canlılarla doluymuş. Elbette birlikte şarkının eksik kısımlarını bulabilir ve flütü tekrar şarkı söyletebilirlerdi. Cıvıl arkadaşlarını bulmaya karar vermiş. İlk gittiği arkadaşı bilge yaşlı kaplumbağaymış. Kaplumbağa çok yaşlıymış ve orman hakkında birçok hikaye bilirmiş. Nehrin kenarında dinleniyor, kabuğunda sıcak güneşin tadını çıkarıyormuş. "Kaplumbağa," diye cıvıldamış Cıvıl. "Sihirli bir flüt buldum ama sadece yarım şarkı çalıyor. Bana yardım edebilir misin?" Kaplumbağa yavaşça gözlerini açmış ve gülümsemiş. Cıvıl'ın kısa melodiyi çalmasını dinlemiş. "Hım," demiş yavaş, sakin sesiyle. "Bu nazik nehrin ritmine benziyor. Suyu dikkatlice dinle." Cıvıl dinlemiş. Nehrin pürüzsüz taşların üzerinden akarken çıkardığı yumuşak şırıl şırıl sesini duymuş. Huzurlu ve düzenli bir sesmiş. Flütü gagasına götürmüş ve nehrin ritmini taklit etmeye çalışmış. Flütten yeni bir nota çıkmış. Nehrin şarkısıyla mükemmel uyum sağlayan uzun, akıcı bir notaymış. Melodinin bir sonraki parçasıymış. "Başardın Cıvıl," demiş kaplumbağa. "Nehir sana notasını verdi." Cıvıl çok mutlu olmuş.
Bilge arkadaşına teşekkür etmiş ve şarkısı için bir sonraki ipucunu bulmak üzere uçmuş. Sonra Cıvıl kurbağanın yaşadığı büyük nilüfer göletine uçmuş. Kurbağa tüm ormandaki en iyi zıplayıcıymış. Her zaman mutlu, vırak vırak şarkısını söylermiş. "Kurbağa," diye seslenmiş Cıvıl. "Altın flütümde bir şarkıyı bitirmeye çalışıyorum. Bana yardım edebilir misin?" Kurbağa büyük yeşil bir nilüfer yaprağının üzerine atlamış. Cıvıl'ın çaldığı iki notayı dinlemiş. "Güzel bir başlangıç," diye neşeyle vıraklamış. "Ama neşeli bir zıplamaya ihtiyacı var. Benim şarkımı dinle." Kurbağa neşeli, zıplayan bir vırak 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 melodisi söylemiş, eğlence ve enerji doluydu. Cıvıl kurbağanın mutlu şarkısını dinlemiş, bu onu dans etmek istemesine neden olmuş. Flütünde zıplayan bir nota çalmaya çalışmış ve işe yaramış. Flütten hızlı ve neşeli yeni bir nota fırlamış. Tıpkı kurbağanın mutlu zıplamaları gibi ses çıkarıyormuş. Melodi büyüyormuş. Artık nehrin sakin akışına ve kurbağanın mutlu zıplamasına sahipmiş. "Vay canına!" diye vıraklamış kurbağa. "Ormanımız müzikle dolu." Cıvıl zıplayan arkadaşına teşekkür etmiş ve bir sonraki kimi ziyaret edeceğini tam olarak biliyormuş. Büyüyen şarkısı için hızlı ve eğlenceli bir notaya ihtiyacı varmış. Cıvıl, arkadaşı tavşanın oynadığı güneşli çayıra uçmuş. Tavşan, ormanın en hızlı koşucusuymuş. Her zaman uzun otların arasından vızır vızır geçer, rüzgarla yakalamaca oynarmış. "Tavşan," diye cıvıldamış Cıvıl, bir kara hindibaya konarken, "Flütümün şarkısında bana yardım et." Tavşan koşmayı bırakmış ve uzun kulaklarını oynatmış. Cıvıl ona melodiyi çalmış, nehrin notasını ve kurbağanın notasını içeriyormuş. "İyi olmaya başlıyor," demiş tavşan. "Ama daha hızlı olması gerekiyor. Şöyle!" Ve hızlı bir zikzak çizerek çayırdan geçmiş. Cıvıl tavşanın koşuşunu izlemiş. O kadar hızlı ve oyuncuydu ki, o da aynı derecede hızlı ve oyuncu bir nota çalmaya çalışmış. Flütten hızlı, hafif notalar akmış, arkadaşının otların arasından koşması gibi birbirlerinin üzerinden yuvarlanıyormuş. Mükemmel bir eklemeymiş. Melodi artık hem sakin, hem zıplayan, hem de hızlıymış. "İşte bu," diye neşelenmiş tavşan. "Rüzgarla koşma hissini yakaladın." Cıvıl çok gururlanmış. Şarkısı neredeyse tamamlanmış. Sadece bir sihirli dokunuşa daha ihtiyacı varmış. Cıvıl neyin eksik olduğunu düşünmüş. Şarkı güzelmiş ama hafif ve zarif bir şeye ihtiyacı varmış. Kimin yardım edebileceğini biliyormuş. Kelebeki, güllerin arasında uçuşan güzel kelebeği bulmuş. Kelebekin kanatları gökkuşağının tüm renkleriyle boyanmışmış. "Ah kelebek," diye iç çekmiş Cıvıl.
Şarkım neredeyse bitti. Sadece son bir notaya ihtiyacı var. Senin kadar güzel bir nota." Kelebek nazikçe pembe bir gül yaprağına konmuş. Neredeyse bitmiş şarkıyı dinlemiş. "Çok güzel," diye fısıldamış. Ama bir çiçeğin fısıltısına ihtiyacı var. Kelebek narin kanatlarını çırpmış. O kadar yumuşak bir sesmiş ki zar zor duyuluyormuş. Sabah güneşiyle açan yaprakların sesiymiş. Cıvıl gözlerini kapatmış ve hayal edebileceği en yumuşak, en narin notayı çalmış. Flütten tiz, tatlı, titrek bir nota gelmiş. Mükemmelmiş, güzelliğin ve zarafetin sesiymiş. Melodi tamamlanmış, Cıvıl başarmış. Tüm arkadaşlarının yardımıyla altın flütün şarkısı sonunda bütün olmuş. Bu bir dostluk şarkısıymış. Cıvıl son tam melodiyi çaldığı sırada üzerine bir gölge düşmüş. Bu karga huysuz yaşlı kargaymış. "Bu gürültü de ne?" diye gaklamış aşağıya süzülerek. "Ve o parlak şey de ne?" Karga altın flütü görmüş ve gözleri kocaman açılmış. Parlak şeyleri severmiş. Cıvıl tepki veremeden karga flütü kanatlarından kapmış ve yüksek bir dala uçmuş. "Artık benim," diye ciyaklamış. Cıvıl'ın kalbi sızlamış. Tüm çabalarından sonra flüt gitmişti. Tüm arkadaşları aşağıda toplanmış, endişeli görünüyorlarmış. Ama Cıvıl yalnız değilmiş. "Merak etme Cıvıl," diye seslenmiş tavşan. "Onu geri alacağız." Kurbağanın bir fikri varmış. "Şarkıyı söyleyelim," diye vıraklamış. "Hepimiz birlikte." Böylece kaplumbağa kabuğunda nehrin ritmini çalmış. Kurbağa zıplayan vırak şarkısını söylemeye başlamış. Tavşan yaprakları hızlı bir ritimle hışırtmış. Kelebek kanatlarını çırpmış, yumuşak, fısıltılı bir ses çıkarmış. Cıvıl tatlı cıvıltılarıyla onlara katılmış. Birlikte flütün güzel melodisini ama kendi sesleriyle yaratmışlar. Bu ormanın şarkısıymış. Karga ağacın tepesinde güzel müziği duymuş. Flüt ondaymış ama onu öyle şarkı söyletemiyormuş. Aşağıdaki arkadaşlardan gelen müzik o kadar mutluluk ve sevgiyle doluymuş ki sessiz flütü tutarken yalnız hissetmiş. Arkadaşların şarkısı herhangi bir parlak nesneden çok daha güzelmiş. Yavaşça karga aşağıya uçmuş. Biraz utanmış. Altın flütü nazikçe Cıvıl'ın önüne yere bırakmış. "Şarkınız daha güzel," diye yumuşakça gaklamış ve ilk kez gülümsemiş. Cıvıl flütü almış ve tam melodiyi çalmış. Büyülü müzik tüm ormana yayılmış. Nehirlerin, kurbağaların, tavşanların ve kelebeklerin şarkısıymış. Bir dostluk şarkısıymış. Müziği duyan tüm orman hayvanları dışarı çıkmış. Ayılar ve sincaplar, geyikler ve porsuklar hepsi dans etmeye başlamış. Zaten şen olan orman dev bir partiye dönüşmüş. Herkes gülüyor ve şarkı söylüyormuş. Altın flüt hepsini bir araya getirmiş. Ormanın her köşesini saf neşe ve uyumla doldurmuş, en iyi büyünün bir arada olmanın büyüsü olduğunu göstermiş.